Merhaba arkadaşlar. Survivor 2025 ödül oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte ödül oyununu hangi takımın kazanacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Survivor 2025'te düello oyununun ilk turları oynandı ve paylaştığımız gibi Asena ve Yağmur düellodan çıktılar. Final düellosu öncesi bir ödül oyunu oynandı ve mavi takım ödül oyununda kazandı. Yeni bölümde bir ödül oyunu daha oynanacağını görüyoruz. Ve ödül oyununun ödülü gitmeli bir ödül. Dominik'te bir yere veya villaya gideceklerini düşünüyorum. Düello finali ödül oyunundan sonra oynanacak. Fragmanda Senem ve Meryem'i göstermiyorlar ama Sema'nın sinirlendiği kısımda Meryem, Acun'un mavi takım bencine geldiği kısımda da Senem tam olmasa da görünüyorlar. O yüzden ödül oyunu düellodan önce oynanmış. Ödül oyunundan sonra düello çekimleri yapılıp düelloyu da bugün izleyebiliriz. Elenen ismin Senem olacağını daha önceden paylaşmıştık. Meryem bu potadan çıkacak ve Senem elenen isim olacaktır. Ödül oyununa geldiğimizde kaydıraklı havuz parkurunda oynanıyor ve oyun sonu atışlarda sembolleri sepetlere düşürmeye çalışıyorlar. Son dönemde özellikle parkur oyunlarında mavi takımın bariz bir üstünlüğü var. Kırmızı takıma yeni gelen isimlerin güç katmasını beklerken şu an henüz ısınmadıkları için takımı bir tık aşağı çektiler. Bu yüzden ödül oyunu da mavi takımın kazanacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Senem elenmeyi hak ediyor mu? Ödül oyununu kim kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.